Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body like a
Aa hile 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 hile.
Give it to you, baby, don't stop. Body like a
Bak bak bak, arıyor yavrum benim bebeğim ya.
On top, boy, I take it like a
Lobi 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 lobi.
Give it to me, baby, don't stop.
Herkese selamlar sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, saat 11'de bildirimi aldınız. Hadi bakalım. Ulan atlayış yaptık da hemen mutlu oldunuz, sevindiniz biliyorum ama çünkü ben de artık YouTube'a döndüm, tekrardan geriden başladık. Ayağınızı denk alın. Her gün video var arkadaşlar ama sizlerin tek isteğim sadece her videoyu 100.000 like'ı gördüm. 100.000 like olsun bir bak. 100.000 like değilse bir like at kanka. Gerçekten 100.000 like benim için değerli. Like'tan like'tan para pul kazanmıyoruz ama hoşuna gidiyor adamın. Aa hile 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 hile. Hile 33 hile. Adam çok hızlı inmiş kanka. O adam hile. Bak 33 diye bir adam var hile. Hızlı inme bug mag. Oğlum sıçtım ağzıma. O adam ben vuracağım. Bak o adam hile. Geliyorum. Geliyorum. Aa, herkesi vuruyor. Aa, bu değilmiş. Lan bu sandım ben onu. Onun ölmemesi lazım. Aşağı katta mısın? Öldü mü oğlum o adam ya? Bu da değil. O ölmedi o adam, hala orada duruyor.
Merhabalar.
Bu kim? Bu başkası anasını satayım. Onu biraz iyi vurdu. Aa, adamın belki ayak sesi gelmiyor. Çok hızlı koşuyor ya. Bence. Hile bu arada ha. Ben bir hileyi gözünden tanırım dostum. O adam bir adam vurdu anda ben dedim ki hile.
Adam adam kıyafetimiz de iyi değil mi?
Aa öyle mi? O zaman bizi temsil ediyor şu an. Aldığı her kill benim haneme yazılıyor kanka. Değil mi?
Doğrudur abi.
Haksız mıyım abi? Benim işte bu.
Doğru abi.
Bak ben oynuyorum.
Evet, mumya bizim.
Mumya bizdik.
Aha, hileyi düzelttim.
Kanka.
<laughs>
Of. Vurdu sandım lan. Vurmamış mı?
Mükemmel he. Bak. Görme ve oto bullet mi ne var? Otomatik vuruyor adamı direkt.
Vay be.
Headshot headshot.
İşte adam emek.
Aa bak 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 bak.
<laughs>
Roket misin be kardeşim?
Hep bunlar emek.
Hileyi açmış gelmiş.
<laughs>
Biraz önce benim önüme de böyle rush atmış o zaman demek ki.
Ha?
Ulan ben de şans vardı lan. Bu red zone bana düşmeyecektim de.
12 leş. Vay be.
Oğlum düşünsene bir de iki rekorunu kırıyorum. Oo! Vurmasa adama red zone düşmüştü o adama, gördün mü? Aha, oha! Duvar içi vuruyor. Gördün mü?
Dur adamların <laughs> adam mermisi duvar kırıyor.
Dur küfür etme oğlum, dur manyak.
Hayır duvar kırıyor.
Ha tamam, kırıyorsun, sıkıntı yok. Merak ediyorum benim kill rekorumu kırabilecek mi? Bu adam 43 kill alsın, 43 kill. Kill rekoru yazarım başla.
Abi hile bir olsa bir sen olamaz ya.
Değil mi? Bak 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 nasıl olamaz abi, şuna bir bak ya.
<laughs> Abi dur kendimizi avutuyoruz ya.
Bak bak. Dur bak bak bak, bak duvardan vuruyor bak. 15 kilo vardı. Bak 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 arıyor yavrum benim bebeğim ya.
Ha?
Kanka dur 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 dur. Radara girdin kardeş. Ölecek. Ulan çocuklar iyi oynadı gibi oldu ama olamadı. 17 kilo aldı. Can bas, can, can, can basmadın. Challenge yapıyor herhalde bu. Can basmadan oynama challenge. Can basmıyor olan adam harbi can basmadan oynama challenge.
<laughs> Çok hızlı gidiyor.
<laughs> PUBG Mobile ekiplerin arkadaşlar, bu adamlarla ilgilenirseniz bizi mutlu edersiniz. Aras Bey sevgiler olsun. Hayırlar olsun. 1000 oyunu bir tane denk gelse de geliyor yani ile. Ama ban yer bu adam, ban yiyecek mi diye düşünüyorum.
Böyle zevki mi çıkar ya?
Çıkmaz mı? 19 tane kill oldu.
İban yedin.
Ban yedin geri zekalı.
<laughs>
Bak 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 fantezi yapıyor. O can da basmıyor ya. Zekalı. Salak. Zaten böyle salak oldukları için hile kullanıyorlar. Gururumuz. Türk birisi olur ha.
Helal olsun. Helal olsun.
Vallahi helal olsun. Geri zekalı mal. Ban yedin işte. Lobi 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 lobi.
Lo.
Lobi. Arkadaşlar diğer videoda gördüğünüz gibi hileye denk geldik. Üstüne rushladık, çabaladık, emek verdik ama başaramadık. Kas yok, yelek yok, bastık. Ama adam öyle bir hızlanmayla geldi ki yanımıza, ayak sesi kasmayı bırak. Rüzgar sesi bile katamadık abi. Neyse arkadaşlar buradayız. Bakalım ne olacak bu maç. Bence keyifli, güzel bir maç olacak. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hepinize keyifli seyirler. Oo iyi iyi dağılıyorlar böyle. Bu sefer buraya ineceğim lan. Nedense buraya inmek istedim. Neden ama bilmiyorum.
Abi iyi gidiyoruz. Sessiz olduğuma bakmayın, bayağı bir sıkıntılı. Üstte geziyor üstte. Hangarda var, bunun içinde var, orada var, burada var. Ya nasıl vuramadım ya, inanmıştım ya. Ya bir yerde yatıyor, sürünüyor. Uhu. Selam olsun, ben mezarcı. <laughs> Oğlum bootcamp'i yıka yıka benim gibi çıkan var mıdır ya? Ortalığı duman ediyoruz ya vallahi maşallah. Ayak sesi duyuyorum. Önümde. Çatıda ya da ya ikinci kat ya. Ya da çatı. Hayır.
Oy, çok iyi oynadı çocuk. Çocuk çok iyi oynadı, iyi ses kastı. Şu tarafta birileri var. Oraya doğru gideceğim arkadaşlar. Neredesin lan? Oğlum hile hurda değilsindir de. Aha. Bu o değildi bence. Arkadaki drop vardı. Drop'a doğru oynayacağım. 14 leşim var. Biraz hızlı oynayıp 30 kill görmeye gireceğim. Neden çift M4? Çünkü başka silah bulamadım yani. Çift M4 iyidir. Birisiyle yakın mesafe, diğeriyle uzak mesafe. Pat pat pat. Zaten o önümde o MK mı o? Yoksa diğer bir silah vardı burada. Adını unuttum. Adı neydi onun? Lan! Ölmeseydiniz. O kadar vurdum anasını satayım. İyi oynadık, iyi oynadık. Solda bak susturucu bir ateş etti. Görmüyorum adamı. Adamı görmüyorum, rastgele vuruyorum. O kill'in bana gelmesi lazım ya. Vurma lütfen, vurma. Kill lan. Soldaki bot ne oldu? Şaka maka 18 leş oldu ya. Güzel bir kill rekoru alınabilir. Oğlum ben One Man Squad'ları böyle dönersem çok kill alırım ha. Harbiden ha canlar. Abi hile linki verdim. One Man Squad. One Man Squad mezarcı ile izlenir kanka ya. Vallahi değil mi? Bak özlemişsinizdir ya. İtiraf edin bak ya. Burada birileri daha var. Adım kadar eminim derken. Kendini patlattı lan manyak. Dur. Oyun takibi.
Kanka ben de seni molotoflayayım. Ama kendi kendine patlattı yani yanlışlıkla. Niye böyle bir şey yaptı ki? Oha MK. MK'lı buymuş demek ki. Aha. Kanka görmüyorum da bitirme birbirinizi. Vurmayın ya. Aha. Garibim. Bu bot. Ulan şu bot yüzünden var ya kaç kişi öldü burada biliyor musunuz mu? Ya Kar 98'de sıkılmaz ya. Devam edelim arkadaşlar. 22 kişiyi vurduk. 10 tane düşmanımız kaldı. Win için koşa koşa devam edelim. Win gelir mi sorusunun cevabını ben de bilmiyorum. Umarım gelir. Umarım gelecek. Yani oyunda iyi olabilmek için arkadaşlar sadece hile ihtiyacınız yok. Bir kolda yetiyor. Allah'a şükürler olsun. Aha şurada yakın M24 sıktı. O yüzden arkadaşlar hileye, hurdaya, carta curta kapılmayın. Kimsenin günahına da girmeyin, hakkına girmeyin. Adabınızla oyununuzu oynayın. Öldüm bu arada, ikisi aynı anda. Önümdedir o bomba. Genelde hep aynıdır. Oy. İyi çıktık. Döndüm arkaya. Abi herkesi de ben koşamam ki. İkisi de bot gibi duruyor. Arkamdan bana ateş ediyor, beni çağırıyor.
Mezarcı. Beni de bekle mezarcı.
Arkamdan beni çağırıyorlar. Ya da bunlar da bot değil.
Oy bu bot. Oy korktum. Tam bunlar bot. O kadar çok adam vurduk ki anasını satayım. Oyunda ki botları düşman vuramadı. Kanka sana rastgele sprey atsam vurur muyum? Vuramadım. <laughs> Ben de inanmamıştım zaten vuracağım. İki nak var orada. Oğlum cidden oyun oynuyorum ama durmuyorum ha, değil mi? Konuşmaya vakit yok ya, öyle oynuyoruz. Bomba yok, bomba olsa iyiydi. 35K hoppa! One man squad. Adamın dibi. One man squad oyunları mezarcı ile izlenir arkadaşlar. Keyifli seyirler. 32 idi arkadaşlar. Şimdi son bir tane takımdan adam kaldı. Büyük ihtimalle o da şu motoru süren kardeşti. İçeri girdi. Geliyor. Sana güzel bir dans edeyim kanka. Ulan benim hatam. Sonra da nemi kaydırdım ya. Benim hatamdı. O kadar çok adam vurduk ki bootcamp'i temizledik. Ortada sağa sola rush attık. Oyunun sonunda bot kaldı anasını satayım. Parçaladık piyasayı yine. YouTube'dan bizi izleyip destek veren herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Kill kadar hasarımız varmış. 32 leş aldık arkadaşlar. Bizi destekleyen herkese teşekkür ederim. Hatta biz bunları canlı yayınlarda oynuyoruz arkadaşlar. Biz bunları canlı yayınlarda oynuyor muyuz? Evet oynuyoruz da One Man Squad oynamıyoruz. Benim mezarcı hesabı Avrupa sıralamasında arkadaşlar şu an 7'deyiz falan. Geçen gün eksi 400 dedik. İlk 3'teydik. Eksi 400 yiyince geriye gittik. Anladın mı? Toplamaya çalışıyoruz. Yeni sezonda da bol bol rank kasacağız. Nimo TV'de yayınlarımız oluyor. Oraya da gelip destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada Instagram hesabım benim 1 milyon olamadı. TikTok da olamadı. Çok yakın aslında. Neyse sağlık olsun. Görüşürüz canlar. Hepinizi seviyorum YouTube canım ailem. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.